Bonusunu öder. İçinden geçeni yaz gelsin. Haydi ödetek şuna Cevdetiniz ailesi.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi.
Kırmızı mavi. 9 spin. Hadi oğlum 8. 7.
Comet Blast.
10x misin be? Anasını satayım.
Senin okuduğun mektebin amına.
Çok geç geldi abi. Çok geç geldi ya.
Cosmic Riches.
Çok güzel. Çarpan da geldi. Çok güzel çarpan geldi.
Speed.
Lan ver lan renkleri şuraya da artık. Ver ver
Bağırma lan milletin içinde.
ver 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 yeşil ver yeşil.
Glorious.
Nice oğlum. Gel o. Dört ayak üstüne. Şu an düştü. Nice oğlum. Chat adamsınız lan. Adamsınız lan. Ne kadarlık alalım sıradaki? Niyaz gelsin. Yaz kasa 130 oldu. Nice oğlum.
Congratulations.